Kadın dediğin yüksek sesle kahkaha atar mı ya? Yerlere yatarım ya istersem, sana masaya çıkar tepinirim kardeş. Yani bu şey gibi de değil. Ben nacizane nerede, nasıl, ne şekilde davranabileceğini bilen bir kadın olduğumu düşünüyorum. 2-2-4 abiciğim. Bunun dozunu kaçırmak değil, dozunu ayarlamak da bana ait bir şey. O an öyle, ben keyfime kahyası öyle istemişizdir, öyle olmuştur. Bunu şeye göre tartıyorum çünkü. Benim dışımda herhangi bir insanın fiziki, psikolojik bir şekilde zararına uğratmıyorsam geçmiş olsun. O an benim nasıl davrandığıma kimse karışamaz. Senin huzurunu kaçırmıyorum. Yani müşterek kullanım alanındayız ya toplum olarak. Senin huzurunu kaçırmıyorum. Sana fiziki bir zarar vermiyorum. Psikolojik bir zarar vermiyorum. Gülmüşüm, ağlamışım, adam öldürmüşüm. Yani <laughs> hani mesela velev ki öyle bir şey olmuş.
O kadar da değil de. <laughs>
Bu niye insanları bu kadar alakadar ediyor? Orada da diyorum ki kendi hayatınızda o kadar meşgul değil, o kadar mutsuzsunuz ki insanların neyi, nerede, nasıl yaptığına çok fazla takılıyorsunuz.
Evet. Şimdi bu söylediğimden sonra şöyle bir soru soracağım. Nerede nasıl davranmam gerektiğini biliyorum. <laughs>
Ne oldu? Cinsiyetçi mi oldu? <laughs> İstemeden konuldu bir şey oldu.
Yok. Nerede nasıl davranmam gerektiğini bilen biriyim ben falan. Peki bu ortamlar ve durumlarda nasıl davranmamız gerektiğini yine ortamlar mı belirliyor yani? İşte bu şey gibi. Bu arada şeylere çok saygı duyuyorum. Mesela işte bir restorana gidiyorsundur. O restoran böyle şey bir yerdir. Takım elbiseyle gitmen gereken, saçını başını makyajını yapıp işte güzel bir elbise giyip gitmen gereken bir mekandır. Çünkü bu oradaki çalışan garsona, o yemeği yapan şefe saygıdır çünkü. Onlar senin masanı öyle özenle hazırlarlar. Sen de kendini özenle hazırlayıp gidersin o mekana ve o mekanda öyle davranırsın. Atmosfere uyarsın. Bu hani nerede nasıl davranmam gerektiğini biliyorum derken şey yapalım demiyorum. Öyle bir mekana işte uçuk kaçık bir halde gidelim. Herkes sakin sakin yemek yerken biz bağıra bağıra konuşalım. İşte çıkıntılık yapalım gibi bir yerden bahsetmiyorum ama işte toplum içindesin, şöyle otur. Böylesin, buradasın, şöyle konuş gibi yargılar var.
Hayır.
Nerede nasıl davranmam gerektiğini biliyorum kalıbı da nasıl oturdu yani bize? <laughs>
Mükemmel bir soru. Ben hatta tam olarak benzer bir örnek vereyim sana kendimle alakalı. Şimdi diğer insanlar tarafında empoze edilmiş şeyler var. Bu biraz da aslında şununla bağlantılı ya bir noktada. Benzer özellikler taşıyor. Doğdun, ailen ve doğduğun toplum bir dine mensup. Doğru mu?
Evet.
Fark etmez ne oldu. İslamiyet olsun, Yahudisin, Hristiyansın. Sen onunla devam et. Yani onunla başladın ve onunla devam ediyorsun. Bu empoze edilmiş tarafı. Araştırdın, sorguladın, öyle kaldı. Hiçbir şey araştırmadın. Tamamen onlara biat ederek o şekilde devam ettin.
Ya da etrafındaki insanların davranışları o yöndeydi, söylemleri o yöndeydi ve öyle ilerledi. Bu başka bir şey ama benim bahsettiğim taraf adab muaşeret kısmı bir tık daha. Şöyle bir şeyden bahsediyorum. Sinemada telefonun sesini kısarsın. Örnek veriyorum. Çocuklarınla gidiyorsan ki ben bu olaya da nasıl gıcık oluyorum. Zaten sinemada bir şey izlemekten hoşlanmıyorum da gittiğim zaman da orada çocukların ses çıkarmasını istemiyorum. Çocuklardan nefret ettiğim için bayılıyorum çocuklara. Bunu ona öğretmeyen ailelere sinirleniyorum. Orası sessiz olması gereken bir ortam. Çünkü müşteri kullanım alanı aynı şeye geliyor. Benim huzurumu kaçırabilecek bir şekilde davranmak, bile isteye bunu yapmak benim hoşuma gitmiyor. Örneğim şu, çok sevdiğim ve uzun bir zamandır yapamadığım şey. Senfoni orkestralarına gidiyordum. Ona göre bir kıyafet seçerim. Yani topuklusundan gerekiyorsa abiyesi, tuvaleti fark etmez. Kot pijamayla gideni gördüm. Bak eşofmanla gideni gördüm. Buna şundan sinir oluyorum. Tamam kardeşim nerede nasıl istiyorsan giyin de. Karşında takım elbiseli, grand tuvalet, topuklarıyla yılların müzisyenleri var. Onların karşısında öyle oturmak bana çok büyük bir saygısızlık gibi geliyor. Kendime saygısızlık, onlara saygısızlık.
Evet.
Tam olarak bahsettiğim şey bu aslında.
Aynen. Aslında nerede nasıl davranmam gerektiğini biliyorum kısmı dediğin gibi adab-ı muaşerete giriyor.
Kesinlikle o kadar.
Ve etrafına saygı duymakla alakalı bir şey. Etrafına saygı duyduğun sürece zaten nerede nasıl davrandığını biliyorsun. Çünkü hep bunlar şey gibi geliyor. Birbirine çok çelişen yargılarmış gibi geliyor. Özgür ol, rahat ol, kendin ol derken işte ben hangi ortamda nasıl davranacağımı da biliyorum. Sanki çelişiyormuş gibi ama aslında çelişmiyor.
Değil.
Çünkü özgür olmak demek başka insanları hiçe saymak değil, onlara da saygı göstermek, empati kurabilmek. Bu şey gibi insan da değil aslında. Yaşadığın doğa, ağaç, çiçek olur, böcek olur, kedi olur, köpek olur, at olur, eşek olur. Yani nefes aldığın yeryüzünü paylaştığın her şeye saygı duymak zorundasın. Bir şeylere saygı duyabiliyorsan ve bununla birlikte karakterini ve kendini şekillendirebiliyorsan bence zaten girdiğin ortama yakışan bir insan olursun. Kaliteli bir insan olursun.
Ne güzel konuştun ya.
Olay kaliteli insan olmak.
Ne güzel konuştun ya.
<laughs>
Yani sonuna kadar katılıyorum. Üzerine çok söyleyeceğim bir şey yok. Kaçırdığımız değerler var. Ben o yüzden işte yazıyor ya burada 80'leri 90'ları ekstradan seviyorum. Gördüm diye değil ama işte baba mesleği bir şeyleri o taraftan biliyorsun. Saygısı, adam muaşereti, insan ilişkisi, iletişimi. Ya insanlar birbirlerinin sözlerini kesmeden konuşamıyorlar. Bırak sözlerini kesin, insanlar birbirini dinlemiyorlar. Yani ki tartışmalar sırasında daha çok ikili tartışmalardan bahsediyorum. Genelde hep şeydir. Cevap vermek için dinler ya.
Bir anlayıp işte evet seni anladım ve senin bana anlattığın şeyle ilgili sana şöyle bir geri dönüş yapıyorum gibi bir dönüt yok orada. Sen konuşuyorsun, konuşuyorsun, tartışmalarda çok yaşanır ya. Hemen atak. Söylediğimle verdiğin karşılığın uzaktan yakından bir alakası yok. Birbirimizi dinlemiyoruz, birbirimizi anlamıyoruz. Sadece beraber aynı ortamda bulunuyoruz. Yaşıyoruz bile değil bak. Beraber aynı ortamda bulunuyoruz ölene kadar. Ve bu beni biraz korkutuyor açıkçası.
Evet. Çok korkunç.
Üzüyor.
Bir de şey konuşmak istiyorum seninle. Bunu yine bizden yola çıkarak örnek vereceğim. İşte etiketler dedik ya en başta. Sen olsun, sen busun kalıplarından bahsetmek istiyorum. Çünkü ben mesela seni anlatarak bunu örneklendireceğim. Ben bir Tuğçe tanıyorum. Ama bu Tuğçe bir kişi değil. Şöyle bir kişi değil. <laughs> Şey diyorum. Hasta.
İki yüzlü manyak bipoların teki ya.
<laughs> Bipolar.
Çoklu kimlik bölünmesiyle beraber.
<laughs> Evet, öyle değil. Şimdi <clears throat> aynı iş yerinde çalışıyoruz. Orada senin bir yönetici kimliği var. Ben bir yönetici Tuğçe tanıyorum. Bana dersler veriyorsun. Hocam Tuğçe'yi tanıyorum. Orada bir kadın var. Başkalarına dersler verirken seni izliyorum. Eğitmen Tuğçe'yi izliyorum. Çocuklara ders verirken seni izliyorum. Çocuklara eğitim veren Tuğçe diye bir Tuğçe var. Beraber toplantılara giriyoruz. Orada fikirlerini anlatan, planlar yapan, takip eden, kurgulayan, yöneten, bir şeyleri sırtlanan bir Tuğçe var.
Estağfurullah.
Sonra mesela işte baş başa kaldığımızda böyle cıvıyan, espriler <laughs> yapan, elini kolunu toplayamayan bir Tuğçe var.
Var olar.
Bazen böyle dibe dalan, çok duygusal olan, çok naif olan bir Tuğçe var. Yani çok fazla Tuğçe var. Bunların hepsinin içerisinde sen busun denmesi hoşuma gitmiyor mesela, anladın mı? Hani ben mesela şey de sevmem. Biriyle tanıştırıldığımda hiç hoşlanmam. İşte aşçımız Nilgün, Göksel'in eşi Nilgün.
Hı.
Hayır, ben mesela Nilgün olarak tanıtılmak isterim.
Nilgün.
Sonra o insan beni tanıdıkça zaten beni hangi kimliklere koymak istiyorsa koyacaktır. Bu biraz karşındaki insana bakış açısıyla da alakalı ya.
Evet.
O yüzden bunu sormak istedim yani. Bu etiketler sen osun, sen busun. Bunda ne düşünüyorsun? Bunlar sana ne çağrıştırıyor? <laughs>
<laughs> Bir ortamda sadece iki kişinin anladığı bir espri vardır. <laughs> Tam olarak öyle bir andayız.
Aynen. <laughs>
Şöyle, o bir önceki kısımda bahsettiğin o özgürlük. İnsanlar beni yıllarca şöyle etiketledi. Buna birinci derece yakınlarım da dahil. Özgür, asi, aykırı. Bu üç sıfatın bir dönem gerçekten istemli ve istemsiz bir şekilde üzerime yapıştığını biliyorum. Ama şöyle bir gerçek var. Nietzsche'den yola çıkarak söylüyorum. Kendine özgürüm mü diyorsun? Sana hükmeden düşünceni duymak isterim diyor.
Hangi özgürlükten bahsediyoruz tam olarak? Yani ben bile dışarıdan baktığım zaman kendime o kadar özgür diyemiyorum ki kafamın içinde bazen bir kafesin içerisindeyim. Ben bunu söyleyemezken ya da ben kendime herhangi bir sıfat takamazken insanların bana söylediği şeyler bazen söyleyen kişiyle doğru orantılı olmakla beraber etkileme derecesi değişiyor. Ki <laughs> artık birçok insanın söylediği şey beni o kadar etkilemiyor. Alıyorum, dinliyorum, arkaya atıyorum, yeri gelirse kullanırım gibi bir şey. Ama bu biriyle tanıştırma örneğinden verdim mesela. İşte birinin bana karşı herhangi bir yaptırım uygulamak isterken kullandığı şeylerden biridir. Bilmem şunun eşiyim, bilmem bunun arkadaşıyım, bilmem onun torunuyum. Ben de diyorum ki ya sen kimsin ya? Şey olarak değil. Oğlum hayırdır gibi bir yerden değil. Sen bu hayatta gerçekten bir kimliğin yok mu senin? Çünkü bak o kadar güzel şeyler saydın ki söylerken ben çok canı gönülden hissettim. Ama yaparken de aynı şeyi hissediyorum. Çünkü insanım ya. 1000 tane insan var içimde. Hayatın içinde keza benim senin tarafında gördüğüm şey de o oluyor çünkü. Her alanda bambaşka bir karakterle tanışıyorum. Bu insan olmanın gerektirdiği bir şey. İşte şişmansın, özgürsün, kapalısın, sığsın. Şeyden de hoşlanmam mesela. Tesettürlü kadınlara kapalı sıfatından da hoşlanmam.
Evet.
O bir kıyafet, bir tercih meselesi, dinin gerektirdiği bir şekilde yaşam tarzıysa kapalı kelimesi beni illet eder. Hangi hakla ve ifadeyle onu o şekilde sıfatlandırabiliyorsun? Kızıyorum. Böyle sayarım, sabaha kadar anlatırım ama bir tane Tuğçe var ortada ama içinde 1000 tane çocuk, 1000 tane kadın, 1000 tane insan, 1000 tane sıfatlara sığmayan varlık var. Bir karakter yani o. Bir duruş.
Aynen öyle. Yani şey gibi aslında bu. Senden örnek vereceğim. İnsan vücudunu düşünelim. <laughs> Ders çünkü Tuğçe bana böyle anlatıyor. <laughs> İnsan vücudunu düşünelim. Bütün her şeyimizi tutan bir şey var. Omurga. <laughs>
Ve iskelet sistemi.
Yani o iskelet sistemini bağlayan şey de omurga yani. Her şeyimizi bağlıyor. Aslında bu konuya evirecek olursak senin karakterin ve kalan kolun, bacağın, parmakların, burnun, gözün, yani ona bağlı tüm sistemlerinde senin küçük küçük karakterlerin, varoluşların ve bir bütünü oluşturuyor. İşte yönetici Tuğçe var, evet var, orada duruyor. İçinde dediği gibi çocuk olan bir Tuğçe var, evet o da var, orada duruyor. Bazen çok anaç bir Tuğçe var, bazen çocuk çekemeyecek kafaya sahip bir Tuğçe var. Yani bu çocuğu sevmediğin için değil, o an kaldıramayacağın için.
Bu kadın kadın diye konuşuyoruz ama bu insanların hepsinde olan bir şey bence. Yani bazen bazı etiketlerimiz ve kimliklerimizle o kadar çok yaftalanıyoruz ki ve ona dönüşüyoruz. Diğer benliklerimizi ve karakterlerimizi unutmaya başlıyoruz. Bir dönem mesela kendi hayatıma örnek vereceğim. Eve geliyordum, işteydim. Uyuyorum, rüyamda mutfaktaydım. Uyanıyorum, zaten işteyim. Tüm günüm orada geçiyor, çok uzun saatler çalışıyorum. Eve gelip duş alıp saçımı tarayıp yatacak vaktim yoktu. Yani saçımı taramaya üşeniyordum. O dereceydim. Ve ben o dönem sadece Şef Nilgün'düm. Çok kötü. Böyle bir tokat gibi yüzüme çarptığında fark ettim bunu. Onu da şöyle anladım. Göksel evde depresyona girdi. Diyorum ki bu adam neden depresyona girdi ya falan filan. Ve böyle şey çok paylaşan biri değildim. Benimle vakit geçiremediği için depresyona <laughs> girdi benim kocam. Bunu sonradan söyledi bana ve bu gerçekten tokat gibi çarptı. Çünkü bir kimliğimi var etmek için o kadar çok uğraştım ki onunla uğraşırken diğer tüm kimliklerimi ekarte ettim. Onları bir kenara koydum ve sadece oraya gittim. Oraya gittim. Ona yoğunlaştım. Yani kocamla geçirebileceğim vakitten, arkadaşlarımla geçirebileceğim, ailemle, kardeşimle, kedilerimle her şeyi bıraktım ve ona verdim. O olmak istedim çünkü. Evet, ben aşçı olmayı çok seviyorum. O kişi olmayı da çok seviyorum. Bugün gelebildiğim konum için verdiğim bedeller belki verilmesi gereken bedellerdi. Ama sırf bir etikete sahip olmak için çok her şeyimizden vermenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Ben bunu yaşayarak, o tokatı yiyerek kendine gel bir saniye.
Değil zaten.
Bütün hayatını sadece aşçı olarak geçirmeyeceksin. Senin başka sıfatların da var. Onu olamazsan da olabileceğin birçok şey var aslında. O gün mesela anladım. Göksel'in sonundaki bu hüznü görünce, yani adamın <laughs> depresyona girdiğini görünce.
Çok üzücü. Yani bence böyle bir eşe sahip olduğun için adamın <laughs> depresyona girmesine tabii ki üzüldüm ama bu duyguyu bu kadar yoğun yaşayabilecek şekilde bence saf bir sevgiyle yaklaşıyor olması çok kıymetli bir şey. Sonsuza kadar mutluluklar diliyorum. Kalan tarafta ben sende şuna çok güveniyorum. Bu benim senin için bir sıfatlandırmamsa özür dilerim ama bence bu senin üzerindeki o karakter. Bazı şeylerin de doğuştan geldiğine inanırım biliyorsun. Günün sonunda bir yerde sen onu fark ederdin. Yani kendinle ilgili sen romantik veya diğerlerine göre daha az duygusal bir insan olduğunu söylüyorsun. Daha az romantik olduğunu söylüyorsun ama bence sen çok romantik bir insansın. Sen bunu bu şekilde yansıtmıyorsun. Bir sıfatlandırmam belki bu. Kötü bir taraftan söylemiyorum. Diğeri de belki de şu olur. Sen günün sonunda onun analizini bir şekilde yapıp kendini oradan o farkındalıkla çıkarabilecek potansiyelde bir kadınsın. Bu sıfattan ziyade senin zekanın bir göstergesi.
Teşekkür ederim ama ya çok önemli oldu. <laughs> Bu da ama bir günde olan bir şey değil. Bir şeyleri yaşayarak aslında, tecrübe ederek oluşuyor. Şu an mesela yaşasam muhtemelen daha hızlı reaksiyon verirdim. O dönem ona o kadar hızlı reaksiyon veremedim. Tek demek istediğim şey şu aslında. Tabii ki bir şeyler başaralım. Birileri bir şeyler olalım. Ama sadece etiketlerimizle var olmayalım. Bunların bir sürü dalı var çünkü. Olabileceğimiz sonsuz seçenek var. Yapabileceğimiz sonsuz seçenek var. O yüzden birileri bize bir şey diyor diye ya da sanki sadece kendi kendine bunu diyorsun diye, kendine bu etiketi koyuyorsun diye bunun için kendini hırpalama demek istiyorum. Yani tüm kadınlara, kızlara, <laughs> insanlara, erkek çocuklara, erkeklere, adam bireylere <laughs> yani sonu gelmeyecek bir şekilde etiketleriniz sizi var etmesin. Etiketleriniz sizin kimliğinizin birer parçası olsun. Sadece bunu demek istiyorum. <laughs>
Umarım dünyadaki birçok insan da bunu hak eden, gerçekten isteyen birçok insan da bunu başarır.
Umarım.
Ana konu kadındı ama bütün hikayenin temeli insanla alakalı. Yine de bu video özelinde kadınlara karşı yapılan her türlü zorbalama, sıfatlandırma, etiketlendirme, kötü olan ve onların rahatsız olduğu ne varsa uzak durun, uzak tutun. Mümkünse çok da o ortamda bulunmamak için çaba gösterin ki bir kadının istediği zaman yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Bir insanda olduğu gibi.
Sen bir tanesin, biriciksin, bireysin. Kendi olarak var ol. Kendi etiketlerini kendin yarat. Canın ne istiyorsa onu yap. Etrafına saygı duy. İyi insan ol. Yeter. <laughs>
Konuşmadan. <laughs> Buraya kadar dinlediyseniz teşekkürler. Büyük bir sabır gerektirir çünkü.
Teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Özellikle iki tane çok konuşan kadını dinlemek ama sabretmediyseniz de zaten şu an burayı göremiyorsunuz. Orası da büyük ihtimalle bizim çok umurumuzda olmayacak. Her insana, her düşünceye saygımız var ama günün sonunda yine kendi istediğimizi yapacağız. Kendi istediğimizi konuşacağız. Herkese teşekkürler. Kanala abone olmayı, bizimle düşüncelerinizi paylaşmayı, bizi dinlemeyi, istediğiniz düşünceyi de yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Oh, bence de.
İyi be.